iki bin yirmi iki bin yirmi bir av dönemi Dünya Merkez Av Komisyonu kararınca yedi Mart itibariyle ülke genelinde av sezonu dışında avlanmak yasaklandı.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir av dönemi Merkez Av Komisyon kararıyla dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu uyarınca yirmi iki Ağustos iki bin yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında av sezonu olarak belirlenerek yedi Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle tüm yurtta genel av yasağı başlatıldı. Av Komisyonu tarafından vatandaşların yaban hayatı doğal yaşam alanlarında dikkatli olması ve yaban hayvanlarının yavru ve yumurtalarının toplanmaması konusunda uyardı. Komisyon tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki av dönemine ilişkin av sezonu Mayıs ayında toplanacak Merkez Av Komisyon toplantısı neticesinde belirtileceği ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki av döneminde uygulanacak avlanma usul ve esaslarıyla av hayvanı türlerine göre avın açılacağı tarihler yeniden belirleneceği belirtildi.